Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Bu dersimizde 10. sınıf felsefe dersinin 3. ünitesinde yer alan bilim felsefesini hep birlikte işleyeceğiz. Peki hangi konuları göreceğiz, neleri tartışacağız? Yani bilim felsefesinin temel konuları nelerdir? Onlara bakalım. Bilim nedir? Bilimsel yöntem nedir? Bilimin değeri nedir? Bilimsel sonuç nedir? Bilimsel düşüncenin işlevi nedir? Bilimi diğer insan etkinliklerinden ayıran özellik nedir? Bir de bilimsel bilginin özellikleri nelerdir? Bilime yönelik çeşitli felsefi görüşler var mıdır? Varsa nelerdir, onlara bakacağız. Ama gelin ilk olarak bilimi tanımlayalım. Bilim nedir? Bilim, gözlem ve deneyle fiziksel dünyanın yapısını, işleyişini sistemli olarak araştıran, inceleyen bilgi etkinliği olarak tanımlanabilir. Peki bilim felsefesi nedir? Bilim felsefesi genel olarak bilimin doğasını, yapısını, işleyişini, özel olarak da onun kavramlarını, ilkelerini, yöntemlerini sorgulayan, inceleyen felsefe alt dalıdır. Bir de bizim klasik tanımımız gelsin. Ne diyorduk? Neyin üzerine düşünüyorsak, neyi araştırıyor, neyi sorguluyorsak onun felsefesini yapıyoruzdur. O halde bilim üzerine düşünen, sorgulayan, eleştiren ve araştıran felsefe alt dalına bilim felsefesi denir. İle felsefe arasında nasıl bir ilişki vardır? Başlangıçta bütün bilimler felsefenin içerisinde yer alıyordu. Ta ki kendi yöntem tekniklerini oluşturana kadar. Kendi yöntem tekniklerini oluşturduktan sonra bir bir felsefeden ayrılmaya başladılar. Peki bir kopuş muydu? Artık bir ilişkileri yok muydu? Kesinlikle hayır. Şu an bir etkileşim ve bir ilişki içerisindelerdir. Örneğin felsefe sorduğu sorularla bilimin ufkunu açarken bilim de bulduğu sonuçlarla felsefeye yeni bakış açısı kazandırmaktadır. Peki bilim felsefesi ne zaman ortaya çıktı? Bilim felsefesi Bacon'la, yani Francis Bacon'la sistemli hale gelmiştir. Ancak burada da bir tartışma konusu vardır. Felsefe bilim felsefesi mi olmalıdır yoksa bilimsel felsefe mi olmalıdır? Bilimsel felsefeyi savunanlar şunu diyorlar. Diyorlar ki bilim gibi felsefede kesin olmalıdır. Yani metafizik öğelerin hepsini ortadan kaldırmalıyız. Onları konumuz yapmamalıyız. Yani ne demek istiyorlar? Dini, tanrıyı, ahlakı, sanatı felsefenin konusu olmaktan çıkarmalıyız diyorlar. Bana göre eğer bunları çıkarırsak felsefe diye bir şey kalmaz. Felsefe kesin olamaz. Felsefe hem somut hem soyut olayları, hem gözlenebilen hem gözlenemeyen olayları konu alır. O yüzden felsefenin bilimselleşmesi söz konusu dahi olamaz. Peki felsefe ile bilim arasında ortak noktalar yok mudur? Tabii ki vardır. Bakalım.
En temel ortak nokta akıl ve mantık ilkelerine dayanırlar. Her ikisi de. Her ikisi de eleştireldir. Her ikisi de evrenseldir. Her ikisinin amacı gerçeği aramaktır. Peki farkları nelerdir? En temel fark felsefenin öznel olması, bilimin ise objektif olmasıdır. Bir diğer etken, bilim kesin iken felsefe kesin değildir. Kesin olması da söz konusu olamaz. Bilim nasıl sorusuna cevap ararken felsefe nedir, niçin ve neden sorusuna cevap arar. Bilim olgu alanıyla sınırlıyken, yani sadece somut gözlenebilir olayları konu alırken felsefe hem somut olanı hem de soyut olanı konu edinir. Bilim birikimli olarak ilerlerken felsefe kümülatiftir, yani yığılan bir bilgi birikimidir. Bilim deney ve gözleme dayanırken felsefe akıl ilkelerine dayanır. Onu derinlemesine inceler. Bilim varlığı parçalayarak inceler, yani bilim seçicidir. Ama felsefe ise her zaman olduğu gibi olaylara bütünsel olarak bakar. Peki bilim adamları kimlerdir? Yani bilim adamlarının özellikleri nelerdir? 1. Bilim adamları meraklılardır. 2. Şüphe duyarlar. 3. Gözlem ve ölçüm yaparlar. 4. Denemekten vazgeçmezler. 5. Mantıklılardır. 6. Not tutarlar, gözlem yaparlar ve araştırmacılardır. Birçok özellik daha sayılabilir. Peki bilimlerin sınıflandırmasına bakacak olursak kaç türlü bilimden bahsediyoruz? 3 türlü bilimden bahsedebiliriz. Sosyal bilimler, fen bilimleri ve formel bilimler. Sosyal bilimler yani insan bilimleri, sosyoloji, tarih, psikoloji, beşeri coğrafya, antropoloji, ekonomi, yani insanın yapıp ettiklerini konu edilen tüm bilimlerdir. Fen bilimleri yani doğa bilimleri ise kimya, fizik, biyoloji, jeoloji, coğrafya gibi bilimlerdir. Formel bilimler ise matematik ve mantık bilimleridir. Bir başka problemimiz bilimsel yöntem nedir ve bilimsel yöntemin basamakları nelerdir? Bilimsel yöntem olguların gözlemlenmesi ve gözlemlenen bu olgularla ilgili varsayımların geliştirilmesi ve bu varsayımların deneye tabi tutulması esasına dayanır. Peki nedir bilimsel yöntemin basamakları? 6 basamaktan bahsedebiliriz. İlk basamağımız problemin belirlenmesi. Yani araştıracağınız problemin tanımlanması olayıdır. Örneğin kanser ilacını araştırmak istiyorsunuz. Bu hastalığa bir şifa bulmak istiyorsunuz. Dolayısıyla problemimiz belirlendi. Kanser ilacı ve tedavisi. Bu problemin ilk aşamasıdır. İkinci aşaması ise gözlemin yapılması. Yani bununla ilgili bilgilerin toplanması, gözlemin yapılması, kitapların okunması, yapılan daha önceki çalışmaların neler olduğunun araştırılması aşamasıdır.
Üçüncü aşama ise artık bu araştırma sonucunda hipotezlerin kurulduğu, yani <clears throat> ileri sürdüğünüz fikirlerin, varsayımların olduğu bölümdür. Hipotezler doğrulanabilir de yanlışlanabilir de. Dolayısıyla kesinliği yoktur. Dördüncü aşama ise deneylerin, yani bunların deneye tabi tutulduğu aşama olan dördüncü aşamadır. Burada eğer hipotez kabul edilirse beşinci basamağa geçersiniz. Değilse tekrar varsayım aşamasına, hipotez aşamasına geri dönersiniz. Diyelim ki ortaya attığınız hipotez deneye tabi tutuldu ve burada kabul edildiyse beşinci basamağa geçersiniz. Bu da artık teoridir. Yani artık olayın teorisi ve kuramını geliştirdiğiniz aşamadır. Son aşama ise artık sonuçlara ulaştığınız ve bunları yaydığınız aşama olarak gösterilebilir. Şimdi bilimin değerine bakalım. Bilimin 3 değerinden bahsedebiliriz. Teknolojik, entelektüel ve ahlaki değeri. Teknolojik değeri günlük hayatta ki hayatımızı kolaylaştıran teknolojik aletlerdir diyebiliriz. Örneğin bilgisayar gibi, telefon gibi. Entelektüel değeri ise insanın bilme isteğini ve merakını tatmin eden değeridir. Bilimin ahlaki değeri, yani bilimin bireylere kazandırdığı karakteristik özelliklerden bahsederiz. Nesnel olması, sorgulayıcı olması, şüpheci olması gibi. Aynı zamanda ahlaki değer bize hayatla iç içeliğine, bilimle hayat arasındaki ilişkiye götürür. Yani geliştirdiğiniz herhangi bir bilimsel çalışma insana yarar da verebilir, zarar da verebilir. Bu bilimin midir suçu yoksa insanın mı suçudur? Buna bakacağız. Bence insanın suçudur. Örneğin atomu geliştirdiniz. Bunu tomografi aletinde kullanırsanız insanın sağlığına hizmet eder. Ancak bunu götürüp atom bombası yaparsanız insanın sonunu getirir. Dolayısıyla kullanan kişi bizleriz, yapacak olan kişiler de bizleriz. Bilimi suçlamak yerine kendi ahlaki değerlerimizi sorgulamalıyız. Ki Russell bu konuda şöyle der. Der ki bilim bilgelikle birleştirdiğinde insana çok büyük mutluluklar ve refah getirir. Ama tek başına olduğunda büyük bir yıkım meydana getirebilir. Bilimle ilgili çeşitli yaklaşımlar vardır. Bu yaklaşımları doğuran temel sorular şunlardır. Bilim öznel midir, nesnel midir? Bilim kesin midir, değil midir? Bilim bir bilgiler topluluğu mudur? Statik midir? Değişim halinde midir? Eleştirel midir? Zaman içerisinde kendini güncelleyebilir mi? Bilim evrimsel olarak mı ilerlemektedir? Yoksa devrimsel olarak mı ilerlemektedir soruları iki tür yaklaşım ortaya çıkarmıştır. Birinci yaklaşımımız bilimi ürün olarak gören ürün olarak bilim yaklaşımı. Bir diğer yaklaşımımız ise etkinlik olarak bilim yaklaşımı.
Ürün olarak bilim yaklaşımına göre bilim, bilim adamlarının ortaya koymuş olduğu olmuş bitmiş bir üründür. Yani bir sonuçtur. Ve bilim, bilim adamlarından bağımsız olarak vardır, yani nesneldir. Ancak etkinlik olarak bilime göre bilim özneldir. Bilim, bilim adamından bağımsız olarak ele alınamaz. Çünkü bilimi yapan, bilimsel çalışma yapan bilim adamının kendisidir. Onun kişisel özelliklerinden, yaşadığı toplumdan, kültürden, gelenek ve göreneklerden bağımsız olarak ele alamayız. Ürün olarak bilimin temsilcileri Carnap, Reichenbach ve Karl Popper'dır. Aynı zamanda bu yaklaşımı savunan akıma biz klasik bilim anlayışı diyoruz. Etkinlik olarak bilime baktığımızda bu bilimi savunan, bu yaklaşımı daha doğrusu savunanlar ise klasik bilimin eleştirisi anlayışıdır. Temsilcileri ise Thomas Kuhn ve Toulmin'dir. Ürün olarak bilimin içerisinde bir hemfikirlik de yoktur aslında. Çünkü burada doğrulanabilirlik ile yanlışlanabilirlik ilkesi arasında bir çatışma vardır. Carnap ve Reichenbach doğrulanabilirlik ilkesini savunurken Karl Popper yanlışlanabilirlik ilkesini savunur. Peki nedir doğrulanabilirlik ve yanlışlanabilirlik ilkesi? Şudur. Doğrulanabilirlik ilkesi tümevarım yöntemini kullanır. Yani tek tek olaylardan genel bir sonuca varılır. Örnek, daha doğrusu klasik olarak verilen örnek de budur. Aynı zamanda üniversite sınavında da gelmiş bir sorudur. Gözlemlediğimiz ilk kuğu beyaz, 10. beyaz, 100. beyaz, 1000. beyaz, o halde tüm kuğular beyazdır. Bu doğrulanabilirlik yöntemi kendini tekrar eden bir yöntemdir. Halbuki biz yanlışlanabilirlik yöntemi ele almış olsaydık, yani 1001. kuğu siyah olmuş olsaydı hem bilim yeni bir şey öğrenecekti hem insanlık yeni bir şey öğrenecekti. Doğrulanabilirlik ilkesi kendi tekrarlamaktan başka bir şey değildir. Bilim ancak, ancak yanlışlanabilirlik ilkesiyle, ancak yanlışlanmayla ilerleyebilir. Ve dolayısıyla bizler yanlışlanabilirliği temele almalıyız. O şekilde ancak bilimi ilerletebiliriz diyor. Diğer tarafta etkinlik olarak bilimi savunan Toulmin ve Kuhn'a bakacak olursak Kuhn şöyle söyler. Der ki bilim, bilim adamlarından bağımsız değildir ve paradigma kavramını kullanır. Paradigma bilim adamının dünyayı algılayış ve yorumlayış biçimidir. Ve paradigmalar zaman içerisinde değişir. Bu ürün olarak bilimin iddia ettiği gibi evrimsel olarak değil, devrimsel olarak ilerler. Yani sıçramalarla, kırılmalarla ilerleme söz konusu olabilir. Hatta der ki bilim paradigmalar mezarlığıdır. Yani Önceki bilim, önceki bilimsel çalışma yeni devrimle mezarlığa gider. Yenisi kendi rengine göre bütün bilimi boyar. Ne zamanki sorulara cevap veremez, ne zamanki tıkanır ve ne zamanki devrim olursa o da paradigmalar mezarlığına gider der. Şimdi bu gördüğümüz bilim yaklaşımlarını bir tablo üzerinde görelim ve kısaca özetleyelim. İlk yaklaşımımız neydi? Ürün olarak bilim. Ürün olarak bilimi kimler savunuyordu? Klasik bilim anlayışı. Temsilcilerimiz kimdi? Reinhard, Carnap ve Karl Popper'dı. Peki etkinlik olarak bilime bakalım. Etkinlik olarak biliminin savunucuları kimlerdir? Thomas Kuhn ve Toulmin'dir. Hangi görüş bunu savunuyor? Klasik bilim anlayışının eleştirisi. Şimdi maddeleri tek tek karşılaştıralım. Birinci maddemiz ürün olarak bilim şunu söylüyordu. Bilim, bilim adamlarından arındırılmış objektif yani nesnel bir etkinliktir. Ama etkinlik olarak bilim ne diyordu? Hayır, bilim, bilim adamlarının bir etkinliğidir ve bilim özneldir. Bilim, bilim adamından bağımsız olarak ele alınamaz. 2. Bilim, ürün olarak bilime göre bilim bir sonuçtur, bir üründür. Ancak etkinlik olarak bilime göre bilim bir süreçtir, yani etkinliktir. 3. Ürün olarak bilime göre bilim düz doğrusal bir süreç ilerler. Hiç geriye doğru gelmez, aynı zamanda hiçbir zaman yanlışlanamaz. Yani evrimsel olarak ilerler. Yalnız etkinlik olarak bilime göre bilim devrimsel olarak ilerler. Yani kırılmalar, sıçrayışlar ve devrimle birlikte ilerlemesi söz konusudur. 4. Ürün olarak bilime göre bilim gelecekte her şeyi açıklayacaktır. Açıklayamayacağı hiçbir soru kalmayacaktır. Ancak etkinlik olarak bilime göre bilim her şey açıklanamaz çünkü bilgi sonsuzdur. 5. Ürün olarak bilime göre bilim kesindir, nettir. Ancak etkinlik olarak bilime göre kesinlik söz konusu değildir. O an için geçerli olup olmama vardır. Böylece bilim felsefesinin de sonuna gelmiş olduk. Bir başka konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.